Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, türbülans haritasındayız. Hızlı bir şekilde ortaya doğru ilerleyeceğim. Sonra otoparka doğru gideceğim. Ee, umarım kazanırız ve kazanacağımızı da düşünüyorum yani. Abi takıldı ya, yapma gözünü sevdim ya. Cidden e, birden yani oyun takıldı da neyse, sıkıntı değil, bir daha takılacağını zannetmiyorum. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Şöyle adam oradaki tier one'ı açtı. Oradan çok büyük ihtimalle balta ve kılıç çıkıyor yani, ikisi birden çok e, büyük oranda çıkıyor. Arkamızda da yanı bizi takip eden bir eleman var. Ee, buradan da baya kötü item çıktı. Tepeye çıkacağım. Oradaki tier one'dan büyük ihtimalle balta ya da kılıç çıkacaktır. Ee, fakat çıkmazsa eğer, oh, şuradaki zırhı alalım. Ee, bir setimizi giyelim. Adam geliyor. Adam geliyor. Evet. Evet abi abi, aman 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 aman. Çat çat öldü. Hele şükür be. Ee, aman aman. Şöyle hızlı bir şekilde ne yapalım? Hızlı bir şekilde kırmamız lazım. Canımız da yok yani. Eğer bir tane adam yumrukla bile gelse e, bizi öldürebilir. E, hızlı bir şekilde çıkacağım, çıkalım. Ve bugün arkadaşlar bahsedeceğim e, konuyu söyleyeyim. E, kullandığım programlar sadece yani e, kullandığım e, video çekmek için kullandığım şeyleri bahsetmeyeceğim. Tamamen arkadaşlar e, virüs programından tutun her e, şeyi anlatacağım sizlere. E, fakat ilk önce şuradan bir yemek yememiz lazım da canımız dolsun. Oraya atladığımız gibi çakılmayalım yere. Ee, şimdi şöyle bir gidelim. İlk öncelikle kullandığım arkadaşlar, tavsiye ettim daha doğrusu virüs programlarını söyleyeyim. Ee, Avast'ı pek tavsiye etmiyorum. Ee, yani pek ben daha önce onu kullandım fakat pek güzel değil yani. Kullananlarınız illaki vardır. Ee, tavsiye ettiğim Kaspersky, ondan sonra e, Eset e, programları mevcut. Kullanırsanız yani gerçekten kullanışlı e, programlardır arkadaşlar. E, ondan sonra video çekmek için kullandığım programları söyleyeceğim. E, Fraps'i kullanıyorum. Ondan sonra o bu adam bayağı bir sakıncalı. Okumuz da yok. E, canımız da e, şey değil ama adam bize e, gelmeye çalışıyor sanırsam. E, gelecek mi diye de düşünüyorum ama adam atlama atlama. Oh, adam atlasaydı ölebilirdik. Canımız bayağı biraz. E, şöyle yapalım. Canımız dolması lazım. Daha sonrasında Diamond kılıç da yapacağım yani. Ee, neyse adam şey yapsın. Biz de şu tepeye çıkalım hızlı bir şekilde. Adam e, atladığımızı gördü büyük ihtimalle ama e, şu chest'ten ne çıktı? Yemek çıktı vesaire vesaire şeyler çıktı. Şunu bir yiyelim. Adam da bize doğru geliyor. Aman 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 aman. Ee, şuraya saklanacağım. Adam umarım bizi görmemiştir. Canımın dolması lazım.
Hop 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 hop, öldün, öldün yavru kuş, öldün. Ee, adama bilerek de böyle pek üstüne doğru gitmedim setimiz iyi olmasına rağmen. Adamın benim e, canımın az olduğuna inanması için. Ee, eğer bir adam benim canımın az olduğuna inanırsa ölümüne kovalayacaktır. Ve bu da kovaladı yani ve ölümüne kovaladı gerçekten. Ee, şu yemekleri falan şöyle ayarlayalım. Daha sonrasında çalışma masası bir yan odada mı ne olması lazım. Hızlı bir şekilde yan odalara geçiş yapacağım. Ee, video çekmek için kullandığım program çok eskiden Fraps'ti arkadaşlar. Fakat F P S drop'undan e, dolayı kullanmıyorum. Ee, kullandığım program arkadaşlar şu anki Bandicam. Ee, gerçekten tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir e, video çekme programı. E, sesim artık arkadaşlar hani e, ses kayması sorunu oluyor biliyorsunuz ki. E, mesela F P S droplanırsa eğer ses kayma sorunu olabiliyor. Bu yüzden ben de arkadaşlar sesimi ayrı bir programda e, çekiyorum. Audacity programını arkadaşlar kullanırsanız e, setiniz, sesinizi ayrı e, çekersiniz ve böylelikle ses kayma sorununu e, tamamen yok etmiş olursunuz arkadaşlar ve gerçekten de kullanışlı, zor değil yani. Ben de ilk baş böyle zor, aa, nasıl yapacağım falan filan diyordum ama e, cidden zor değil arkadaşlar. E, hızlı bir şekilde gidelim. Kar toplarını aldım bu arada. E, olta niyetine kullanabilirim yani hızlı bir şekilde. E, ne yapalım? Ortada adam var mı? Ortada pek adam yok da arkamızda bir adam var. Onu aslında kesebiliriz. Ee, adama doğru gidiyorum da adam hack olabilir diye şüpheleniyorum. Adam sadece kılıçla falan hareketler yapıyor da. Adam kaçıyor. Tamam, adam hack değil. Hack olsa direkt kılıçla üstüme koşardı diye tahmin ediyorum en azından. Adamı kovalamayacağım. Ee, şu açık araziye doğru gideceğim. Orada daha fazla adam olduğunu düşünüyorum. Çünkü setini e, giyen, sağlam itemları olan herkes genellikle şu e, ileride kapışıyorlar yani. Ee, dediğim gibi Audacity sesimi kaydediyorum. Bandicam'le videomu çekiyorum arkadaşlar. Ondan sonra can, e, bir dakika şu adamı keselim. Hop. Oo, adam değişik değişik olaylar peşinde. Hop. Hadi. Hadi. Adamı aşağıya düşürmek istiyorum. Tam böyle dönüm noktasına atmak istiyorum da. Adam e, pek şey yapmadı yani. E, adam ben misin demedi yani. E, şöyle bak, adamı tam düşürmek için şey yaptım ama adam e, şey yapmadı yani, kanmadı. Şöyle hızlı bir şekilde hop. Hadi be, yapma. Ok alma. Ok atacak bana büyük ihtimalle. Çat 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 çat. Evet, adam bizi yaktı. Adam bizi yaktı. Ben de e, şuraya eğildim, canımın canım azmış gibi adamı kovalarsam adam iyice beni şey yapacaktır. E, kovalayacaktır. Ben ne kadar saklanırsam o adam bana o kadar çok gelir arkadaşlar. Ama adam tepeye çıkmayı seçti. E, adamın üstünden geçti de başka adamlar da var. Eğileceğim, saklanacağım. Team olabilir mi onlar diye düşünüyorum da büyük ihtimalle teamler yani. Ee, bu yüzden bir kaçacağım. Bir e, kimin ne olduğu belli olsun en azından.
Evet, şöyle. Adamın şey yaptığı sol tarafa team yapıyorum. Adam bir team işareti yapıyorum. Adam bana ok tutuyor ama e, adam evet. Gerçekten güzel, mantıklı bir seçim. Evet, vurduk bir kere daha. Evet, adamın canı bayağı bir az. Evet, adamı kestik. Adamı kestik. Ee, diğer eleman e, kaçtı sanırsam. Öldü mü tam bilmiyorum ama kaçtı o büyük ihtimalle ya. Onu çünkü tam dikkatimi çekmedim. Evet, orada kaçıyor eleman da. Ee, bir karnımı doyurayım. Ee, şu itemları bakalım, değiştirebileceğim item var mı? Bakacağım. Ee, şu adama doğru gideceğim. Şöyle yanlamasına gidersem o adamı oraya sıkıştırırım yani. Adamın kaçacağı yere doğru gidiyorum. Ee, başka kullandığım program var mı? Çerez temizleme programı olarak arkadaşlar, yani e, geçmiş temizleme programı olarak Cleaner programını kullanıyorum. Ee, ondan sonra başka kullandığım program yok herhalde. Ee, aklımda olan yok en azından. Adamı bir köşeye sıkıştırmayı deneyeceğim. Evet, hadi ya, olmadı ya, yapma. O bir tane kartopunda e, acil anlarda, kaçışlarda falan kullanırız da adam e, bayağı bir mesafe koydu en azından aramıza. Adamı yakalamamız bayağı bir hardcore'laşacak gibime geliyor. Ama adam ben kovalamaya devam edeceğim. Canı ciddi anlamda az ama e, canı doluyor şu anda. Onun yemek yediğini düşünüyorum çünkü yemek de yedi. Kovalayacağım bakalım. Arkamızda da pek kimse yok zaten. E, şöylemesine gidersek adamı e, sıkıştırabiliriz. Sağ taraftan gitme. O yapma, gözünü sevdim ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, bugün kullandığım programlardan bahsettim sizlere. E, bir dahaki videonun konusunun ne olacağını e, belirlemek için bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, adamı kestik, tamamdır. Adamı kestik. E, etrafta başka adamlar var mı? Bizi izleyen falan olmasın da şöyle hızlı bir şekilde şunları da değiştirelim. Bir tane e, diamond'ımız var. E, ne yapalım? Şu e, açık araziye doğru gideceğim. Ya da şu helikoptere mi gitsek? Helikoptere gidelim bence. Hem item e, boşaltması yaparız hem de e, craft edebileceğimiz biraz malzeme var mı diye şey yapacağım. Ortada bilerek fazla durmadım yani. Her an her yerden saldırı altına şey yapabilirsiniz. E, bu yüzden risk almak istemedim. E, bu arada arkadaşlar P V P taktikleri videosu gelecek, haberiniz olsun diyorum. E, YouTube e, nasıl para kazanılır, nasıl, aman ya düştük. E, YouTube nasıl para kazanılır, e, nasıl e, hızlı geliştirilir hakkında daha ayrıntılı videolar çekeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, adam falan, o buraya bayağı birisi item boşaltmış da. Biz de şöyle hızlı bir şekilde boşaltalım. Yedek oltamızı şöyle yapalım. İki tane demir kılıç. Teknemiz de orada kalsın. Ee, şunları şunları şöyle at gitsin abi ya. Fazla yemeğe şunu al yalnız, şöyle yap. Tamamdır. Şuradan biraz e, ok yapalım. Oka biraz ihtiyacımız var. Ellerim de üşüdüğünden dolayı arkadaşlar tam olarak rahat bir şekilde e, ok kullanamıyorum. Bir etrafa bakacağım şöyle. Etrafta adam falan var mı diye. Ama e, yok herhalde adamlar. Şöyle bakıyorum da.
Ee, yok herhalde adamlar. Oo, ileride bir olay oldu. Bir dakika, oraya doğru hızlı bir şekilde gidelim. İkili team bir tane adamı mı kesti? Umarım ikili team yoktur. Ee, pek de yani şey yapmak istemiyorum. Hemen hızlı bir şekilde şuraya gidelim. Ee, clean up yapabilecek miyiz bir bakalım hızlı bir şekilde. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiğinizi hissediyorum. Ee, videolarımı beğenirseniz daha hızlı e, videolar gelir. Daha e, e, beni e, desteklemiş olursunuz ve daha da beni sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, serilerimizin devamı için like atmayı unutmayın. Favorilerinizi eklemeyi unutmayın. Eğer takipte değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir baktım abi, etrafta kimseler yok ya. Büyük ihtimalle gördüm ama e, dikkatimi çekmedi yani, o yüzden ben göremedim. Şöyle e, ayrıntılı bir şekilde bakıyorum da büyük ihtimalle e, tahmin ettiğim yerde oldu da artık çok geç, on saniye kaldı yani. E, hata yaptık, neyse sorun değil. E, team diyorum bir adama, team. Team yapacağım. Bir zırhımı çıkaracağım şöyle. E, bir bakalım, team yapıyorum. Team. Team. I am rec. Team. Ee, evet adam birden I am rec deyince e, döndü yani. E, neyse ok e, atmaya devam edelim. Evet abi. Hop. Hop. Abi adamın tam olarak diğer tarafına gitmeyi şey yapıyorum ama adam birden e, şeyini değiştiriyor ve bu da ciddi anlamda sıkıntı oluyor. Ee, hadi abi, oku çok kötü kullanıyorum ben ya. Okta ciddi anlamda çok kötüyüm arkadaşlar. Ee, P V P taktikte tamamen büyük ihtimalle kılıç üstüne olacak ama e, okta da biraz bildiğim taktikler var ama burada olacak bir şey değil. Ee, uzakta olaraktan e, uzak e, menzilli taktikler var. Onları anlatırım büyük ihtimalle. Yakın e, savaşlarda ciddi anlamda çok çok kötüyüm yani. E, diğer adamla da team olduk bu arada. Oo, baya baya kötüyüm ben ya bu okta. Cidden baya bir kötüyüm. Hop. Evet. Evet. Adam baya bir ok şey yaptı da Golden Apple'la e, canımızı dolduracağız yani. E, şöyle bir şey yaptığımız sırada. Evet. Adamın canı baya bir az ya. Baya bir az. Şu adam e, pek şey yapmıyorum ama item diyor. Şunlar var. E, adam elmas attık da. E, elmas kılıç yapabilecek mi hiçbir fikrim yok. Adam e, Zeus'la Zeus tek attı adama. Zeus adama tek attı. Adam dalacak. Hop. G G. Adam birden dalınca panik yaptım yani doğrusu. Ee, adam ben şey san-, sanacaktım hani, e, item atıp şu itemları falan atıp adam akıllı versus atacağız zannettim ama birden dalınca bayağı da damage vurdu açıkçası, geriye teptirdi. Neyse arkadaşlar, beni beğeniyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada Happy Wheels serisine başlamayı düşünüyorum. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. İyi oyunlar, hoşça kalın arkadaşlar.